Türk MMA tarihinin en önemli maçı, en önemli finali bizleri bekliyor. Kerim Engizek Oktagon sahnesinde bu büyük finali kazanıp UFC'ye gidecek o yolu açabilecek mi kendisi için? Bugün Kerim Engizek'in turnuvadaki finalini ve rakibi Krzysztof Jotko'yu konuşacağız. Ben Kerem Akbilek, Grogi MMA kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatmam olacak. Evet, 2026 yılına girdik. Önemli bir röportajla girdik. Roman Dolidze röportajı. İzlemeyen varsa paylaşacağım linkten takip edebilirsiniz. Ve bunun gibi röportajlar, bugünkü gibi analiz videolarını kaçırmamak için abone olursanız bana da büyük destek olursunuz. Teşekkür ediyorum şimdiden herkese. Fazla uzatmadan videoya geçiyorum. Evet, Oktagon'da orta siklet turnuvasının finali bu hafta sonu gerçekleşecek. Hem de Düsseldorf'ta gerçekleşecek. Kerim Engizek'in doğduğu, büyüdüğü, sokaklarda kavga etmeyi öğrendiği, zor şartlarda geliştiği yerde. Oradaki destek tabii ki çok büyük olacak. Karşısında da hiç kolay bir rakip olmayacak. Krzysztof Jotko. Kendisini bugün tanıyacağız. Detaylarına ineceğiz ve maçın senaryolarını konuşacağız. Öncelikle turnuvadan biraz bahsetmek istiyorum. Bu turnuva uzun süreli oldu. 2025'in başından beri kolay bir yol olmadı. Kerim Engizek için özellikle çok zorlu bir yarı final döneminden geçti. Altını çizerek söylüyorum. Rakipleri normalde Anthony Salamone ile başlayacaktı. Bir oktagon şampiyonu olarak bir avantajlı bir ilk round geçirdi. Salamone son gün çekildi hatta. Bir gün kala bilmediği bir rakiple Kamil Oniçuk'la karşı karşıya geldi. Rölanti'de rakibini tanımadan kendi oyununu oynayarak sakince roundlara yayarak kazandı maçı Kerim. Çeyrek finalde ise güreşinin test edileceği bir karşılaşma vardı. Deneyimli Mick Stanton tabii ki güreşe takedown'a gideceği çok belliydi. Gitti fakat bu Kerim'in takedown savunmasıyla ters tepti. Müthiş bir savunması olduğunu bize gösterdi. Hatta işi tersini çevirerek harika bir ground and pound'la maçı bitirdi. Ya harika diye altını çizmemin sebebi gerçekten beni ground and pound'da sevdiren şeylerden biri şu. Tabii ki ground and pound'da öncelik yüzüne vurmak olabiliyor ama gövdesine öyle bir vuruş indirdi ki Kerim, Stanton tam olarak o zaman kapanmaya geçti. Ya tam olarak 90 derece yapılan aşağıya gövdeye yapılan vuruşlara bayılıyorum. Üst klasman bir seviyede bir ground and pound süreçleri bize sundu. Böylece yarı final çıktı. Yarı finalde ise en önemli testi vardı. Bilmeyenler olabilir. Dominik Humburger KSW'de Polonya'nın organizasyonunda önemli isimlerden biriydi. Oktagon sırf bu turnuva adına kendisini organizasyona davet etti ve maça çıkardı. Rakiplerini nakavt ederek geldi bu noktaya kadar ve gerçekten amacı yine buydu. Maçı izleyenler bilir. Kendisi Çek tabii ki ama sadece bundan değil. Belki de bundan mı bilmiyorum. Ama adeta bir alt sikletin Jiri Prochazka'sı gibi dövüştü. Sıra dışı kafa hareketleri, yumruğun nereden çıkacağını bilememesi Kerim'in. Biraz tehlikeli bir dövüşçüydü. İlk roundda bu sıra dışı stille nasıl tepki koyacağını bilemedi Kerim ve kaybetti ilk roundu. Fakat ikinci ve üçüncü roundda köşesinden iyi bir taktik aldı, dinledi, güreşleri karıştırdı, agresifleşti. Onun çirkin oyununa dahil oldu ve hakem kararıyla kazandı. Bunun detaylarına ineceğim daha çok karşılaşmada geçebilecek senaryolara bakarken. Fakat Krzysztof Jotko'nun turnuvası Kerim'inki kadar hareketli geçtiğini söyleyemeyeceğim. Kazandığı 3 karşılaşmanın ikisi hakem kararıyla bitti. Biri knockout'ta bitti. Fakat bunlar nasıl karşılaşmalar? İlk roundda bir alt sikletin şampiyonu Ion Surdu ile karşılaştı. Burada güreşi dahil ederek hakem kararına giderek kazandı. Bir sonraki turda peki turnuvada ilk roundda knockout olmuş. Fakat normal olması gereken rakibi staph enfeksiyondan çekilince yerine dahil olan Marek Mazuch'la karşılaştı. Onu da ikinci roundda knockout etmeyi başardı ground and pound'la. Son roundda ise normalde turnuvanın hiç ismi geçmeyen Hoyat Hajavant'la karşılaştı, İranlı dövüşçüyle. İranlı dövüşçü normalde o turnuvada yoktu dediğim gibi. Fakat sonradan yine bir sakatlık nedeniyle çıkınca biri yerine dahil oldu. Çeyrek finalde sürpriz bir galibiyetle bir anda yarı finale attı kendini. Fakat burada da Jotko'nun 3 roundluk sakin dövüşüne cevap veremedi. Onun seviyesine ulaşamadı diyelim. Onun mesafesine giremedi diyelim. Ve hakem kararıyla kazanarak Jotko finale biraz daha kolay bir rotayla çıktı diyebiliriz. Daha garanti bir dövüş stiliyle çıktı diyebiliriz. Ya benim korktuğum nokta bu işte. Kerim daha izleyicilerin en çok istediği dövüş stilini sunuyor. Fakat işte kendi videosunda da bahsetti YouTube kanalında. Hani Humburger zombi gibi üstüme geliyordu. Onun kafasına yumruk atmaktan ellerim kırıldı dedi. Gerçekten de elinde kırık vardı ve bundan bir operasyon geçirdi. Aradaki o iyileşme süresi biraz kısaydı. Bakalım, umarım en az hasarla atlatmıştır bu iyileşme sürecini ve %100'üyle çıkmasını umuyoruz ve bu müthiş karşılaşmayı merakla bekliyoruz diyelim. Jotko'nun UFC kariyerine de kısaca değinirsek kendisi tam olarak bir veteran, bahsettiğim gibi 9 yılı UFC'de geçti. 17 karşılaşmaya çıktı. Bunların 11'i galibiyetle, 6'sı mağlubiyetle sonuçlandı. Kariyerindeki 6 mağlubiyetin hepsi UFC'den geldi. Yani bu demek oluyor ki UFC dışı organizasyonlarda hiç kaybetmedi. Bunun ilki olmasını temenni ediyoruz bu hafta sonu. Önemli isimlerle karşılaştı fakat bunların çoğu mağlubiyetle sonuçlandı. Karşılaştığı en önemli isimleri düşününce bunlar Uriah Hall, Sean Strickland, Brendan Allen. Yani bunların hepsini kaybetti aslında. Ama yendiği en önemli isimler de Marc-Andre Barriault, Eric Anders, Misha Cirkunov, Gerald Meerschaert gibi isimleri de mağlup etmeyi başardı. UFC kariyerini özetleyecek olursak bir istatistik çıkıyor karşımıza. 11 galibiyetinin 10'u hakem kararıyla geldi. Bu genel olarak dövüş stilini de özetleyen bir şey. Buradan direkt kendisinin dövüş stilini nasıl dövüştüğüne bir detaylandıralım. Bu hakem kararı sayısı tesadüf değil tabii ki. Tam olarak genel kariyerine baktığımızda da 19 tane hakem kararı var galibiyetle gelen. İşte bu dövüş stilini dediğim gibi özetliyor. Neden? Kendisi mesafe korumayı seven, alçak tekmeleri fazlasıyla kullanan, daha çok uzaktan mesafeyle sağ vuruşları, işte overhand tarzı bir dışarıdan çıkartarak yakalamaya çalışıyor rakibini. Fakat daha çok hakemin gözüne girmek aslında amacı. Ve yani burada rakip ona yaklaşmayı başarırsa, mesafeyi kısaltmayı başarırsa da B planı olarak güreşe gitmeyi hedefleyen bir dövüşçü. Yani her türlü ilk amacı hakemlerin gözüne girmek diyebilirim. Onun oyununu oynamamak lazım. Kerim bu yönde dövüş IQ'su gerçekten yüksek biri. Yani buradan Kerim'in dövüş IQ'suna ben örnek vermek için Humburger maçına biraz detayına indirmek istiyorum. Ya bunda birkaç örnek var mesela. Humburger'in agresif bir dövüşçü olduğunu kesinlikle biliyordu ve buna çalıştı. İlk iki roundda Yatırımını gövdeye vuruşlarla yaptı. Arada hani çok belli olmuyor olabilir. Arada sıkıştırıyor çünkü kombinasyonların sonuna ama gövdeye vuruşlarla bitiyor. Mesafe her ne kadar yaklaştığında, clinch'e girildiğinde bir diz, bir kroşeyle vücuda hasar veriyor. Ya bunlar ufak ufak yükselerek birikti ve Humburger'in benzinini bitirdi adeta son iki rounda girdiğimizde. Burada da bitmiş bir rakip karşısında olunca da güreş devreye girdi. Güreşi karıştırarak hakemleri kendine çekmeyi başardı Kerim son iki rounddaki performansıyla diyelim. Burada bir örnek daha var bu arada. Humburger'in o zombi üstüne gelen stilini bence tesadüf olmayan bir teknikle savuşturmak istedi. Hep bahsetmek istediğim bir konu. Dönerek dirsekler, dönerek yumruklar. Gerçekten hani kafese skoru sıkıştırmaya çalışıyordu Humburger onu. Ya karşı koyamadığı bir tane şey vardı bence Kerim'in. O da geldiğinde gövdeye vuruşu tahmin ederek kafasını çok eğdi. Bir kere işte o aparkatla yakalandı o yüzden. Gövdeye gösterip aparkatla vurdu Humburger. Orada bir kere yakalandı. Sonra dersini aldı. Ve yani buna kontra olarak dönerek dirsek çok denedi, çok denedi. Olmadı. Bir türlü temiz tutturamadı. Bir de çenesi de sağlamdı aslında. Onun da bir artısı vardı. Aslında orada tam olarak kafesi sırtını dayamış şekilde tuttursaydı tam Lerone Murphy, Aaron Pico knockout'una benzeyecek bir görüntü ortaya çıkabilirdi. Çünkü yani üstüne gelen elleri aşağıda bir Humburger vardı. Cezalandırabilirdi. Ben bunun hiç tesadüf olduğunu sanmıyorum. Gerçekten dövüş IQ'su yüksek bir dövüşçü Kerim. O yüzden Jotko'nun oyununu oynamayacaktır. Kendi oyununu sıkıştıracaktır. Burada Jotko'nun mağlubiyetlerine baktığımızda da onun verdiği açıklar şöyle. Galibiyetlerinde de verdiği açıklar var bu arada. Hatta son maçından örneği vereyim direkt. Hoyat karşılaşmasında o mesafe tekmelerini yakalarken Hoyat yukarıdan daha kontrayla, yumruklarla sarsmayı başardı. İlk roundda özellikle ciddi bir hasar verdi. O tekmeyi attığında yumruğunun aşağıda olduğunu gördü ve bunu aslında Kerim kendi oyununa ekleyebilir bence. O yüzden ciddi bir zarar verebileceğini düşünüyorum ben. UFC kariyerine baktığımızda üzerinden tabii ki yıllar geçti ama bazı örnekler var burada. Brad Tavares'in kendini knockout ettiği şey tamamen işte benim o oyununu oynamaması, clinch'e girmesine verebileceğim somut bir örnek. Tavares Jotko'yu clinch'te sıkıştırıyor ve yukarıdan bir sağla geri gösteriyor. Bu da işte tam istediğim senaryolardan bir tanesi. Clinch çok önemli olacak bence Kerim'in olası galibiyetinde bir rol oynayacağını düşünüyorum. Bu knockout da ona bir örnek olsun diyelim. Uriah Hall mağlubiyeti de aslında Jotko'nun önemli bir kalibre olabilir. Çünkü Uriah Hall ne yaptı? İlk round kendisine yaklaşmakta sorun yaşadı. Kombinasyonları yapmakta sorun yaşadı ve ilk roundu kaybetti. İkinci roundda yine aslında çok fazla kombinasyon yakalamadı ama daha çok daha agresif üstüne gelerek sağ overhandlerle yakalamaya çalıştı ve bir tane yumrukta bunu başardı. Uriah Hall'unki biraz daha şansaydı ama bu da olabilecek senaryolardan tabii ki bir tanesi. Yani bana kalırsa olması gereken şey kısaca bu. Mesafe yakınlaşması lazım. Jotko'nun oyununu tırnak içinde sıkıcı diyorum. O oyuna dahil olmaması Kerim'in ve kendi agresif oyununu Jotko'ya adapte etmesi diyelim. Gerçekten çok önemli bir maç bizleri bekliyor. Umarım bu gösterişli atmosferde Düsseldorf'ta gösterişli bir galibiyetle sonuca ulaşır temsilcimiz. 1 milyon euronun sahibi olur ve kendisini UFC'ye sokacak o yola girer diyelim. Gerçekten heyecanla ekran başında olacağız. Dövüş sonrası da olası senaryoları tabii ki değerlendireceğiz. Ben olabilecek neredeyse bütün senaryoları dökmeye çalıştım. Umarım istediğimiz yönde gider, istediğimiz yönde tutar. Mutlu bir şekilde buradan ayrılırız diyelim. Başka analizlerle tekrardan karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.